Gün İçinden kanalıma hoş geldiniz. 29 Haziran 2021 bugünkü test sayısı 229.846, vaka sayısı 5846, hasta sayısı 510, vefat sayısı 53, iyileşen hasta sayısı 6536. Toplamında test sayısı 60 milyon 558.812, vaka sayısı 5 milyon 420.156, vefat sayısı 49.687, ağır hasta sayısı 730, iyileşen hasta sayısı 5 milyon 287.094. Günlük test ve hasta oranı ise 0.22, günlük test ve vaka oranı ise 2.54. Almanya son 24 saatte 404 yeni teşhis konuldu. Toplam sayı 3 milyon 727 bin 333'e yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı 57 artarak toplamda 90.819'a çıktı.